Bugün sizlere çocuklarımızın çok zorlandığı yeni nesil sorular hakkında bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki yeni nesil sorular kelime sayısı bakımından daha uzun olan ve genellikle yorum yeteneğine sahip çocukların daha başarılı olabildiği bir soru tipi. Derslerimizde ne kadar başarılı olursak olalım yeni nesil sorularda maalesef çaresiz kalabiliyoruz. Şimdi bunun sebeplerinin ne olduğunu eğer doğru şekilde öğrenip bu konuya bu şekilde bakabilirsek çocuklarımızın yeni nesil sorular yapmasına bir adım daha yaklaşmış olacağız. Peki nedir yeni nesil sorular? Yeni nesil sorular biliyorsunuz kelime sayısı çok, yorum yeteneği isteyen ve matematik bilgisinin, fen bilimleri bilgisinin veya diğer derslerdeki bilginin aslında daha az olduğu, çocuğun yorumlama yeteneğinin daha yüksek olduğu soru tipleri. Peki çocuklarımız bunda neden başarılı olamıyorlar? Şimdi bu sebebi doğru şekilde anlayamazsak maalesef çocuklarımıza yardımcı olma şansımız çok zor ki biliyorsunuz çocuklarımız okulda çok başarılı olsalar da derslerinden doksan yüz gibi çok güzel not alsalar da yeni nesil sorularda maalesef çaresiz kalabiliyorlar. İşte bunun bir sebebi var. Bu sebebi doğru teşhis etmemiz çocuklarımızın başarmaya gitmesinde en önemli unsur olacak. Yeni nesil sorulardaki başarısızlığımızın sebebi aslında birincisi çocuklarımızın kısa süreli belleğiyle olan sıkıntısı. Her gün beynimize yaklaşık dört milyonla iki milyon arasında bilgi girmekte. Ve bu bilgilerin biz iki bin ile dört bin tanesini kısa süreli belleğe göndermekteyiz. iki bin ile dört bin arasındaki kısa süreli belleğe gönderdiğimiz bilgileri doğru şekilde işleyip kalıcı belleğe atabilirsek eğer buna biz öğrenme diyoruz. Ama burada önemli bir ayrıntı var ki kısa süreli belleğimizin şöyle bir yapısı var. Kısa süreli belleğimizde bir bilgiyi sıfır ve otuz saniye arasında tutabiliyoruz. Eğer biz bunu doğru şekilde işleyemezsek maalesef kalıcı belleğe gönderemiyoruz. Çocuklardaki sıkıntı ise çocuklarımızın maalesef ki kısa süreli belleği sıfır otuz saniye arasında olabildiğini düşünsek de yapılan çalışmalar şunu gösteriyor ki Türkiye'de ortalama yedi buçuk saniyelik bir sürede bilgiler unutuluyor. Pandemiden önce yapılan araştırmada kısa süre belleğimizde yedi buçuk saniye bilgiyi tutabildiğimiz ve yedi buçuk saniyeden sonra da bilginin kaybolduğu görülüyordu. Ama pandemide maalesef ki çocuklarımızın çok fazla televizyon, tablet ve bilgisayarı doğru şekilde kullanmamalarından kaynaklanan kısa süreli bellek daralması bu yedi buçuk saniyenin çok daha aşağılarına düşmüş olduğu korkusunu maalesef ki bizlere sinyal olarak gönderiyor. Peki yedi buçuk saniyeden daha aşağıda tutan bir çocuk neden bu sorularda başarılı olamıyor? Şimdi matematikte bir soruyu çözebilmek için o matematikte o konuyu bilmeniz gerekir. Üslü sayı, köklü sayı, konu ne olursa olsun o konuyu bilmeniz gerekir o soruyu çözebilmek için. Ama öncelikle konuyu bilmekten de öte soruyu anlamanız gerekiyor. Şimdi düşünelim.
Çocuğumuzun yedi buçuk saniyelik bir kısa süreli belleği var. Ve çocuğumuz otuz kelimelik bir soru çözüyor. otuz kelimelik bir soruyu dakikada altmış kelime okuyan bir çocuk otuz saniyede okur. Ama otuz saniyede okuduğu bilgiyi yedi buçuk saniyede unutuyorsa bu soruyu okurken dahi üç defa unutmasını sağlar. Çocuk soruyu bir defa unutsa dahi soruyu çözemediği korkusuyla beyne bu sinyal gönderir ve maalesef ki o soruyu bundan sonra çözmesi çok daha zorlaşır. Ama diyelim ki bu saniyeyi göndermedi. yedi buçuk saniyelik kısa süreli belleği olan bir çocuğumuz otuz kelimelik bir soruyu okuyor. otuz saniyede okuyacak. Bu da soruyu yaklaşık üç veya dört defa unutmasını sağlayacak. üç dört defa unutulan bir sorunun maalesef çözülme şansı yok. Bakın daha matematikten, fenden, İngilizceden ve başka derslerden bahsetmedim bile. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? otuz kelimelik bir soruyu yedi buçuk saniyelik kısa süre belleği olan bir çocuğun sadece anlayabilmesi için dakikada iki yüz kırk kelime okuması lazım. Peki dakikada iki yüz kırk kelime okuyabilen çocuğumuz var mı? Şu anda çocuklarımız dakikada kaç kelime okuyabiliyorlar? İşte buradaki sorun maalesef ki yeni nesil soruları çocuklarımızın anlamamasını sağlıyor. Dolayısıyla biz matematik dersinde başarılı olduğumuzu düşünsek de çocuğumuz soruyu anlamadığı için ve soruyu okurken birkaç defa unutup bunun psikolojisiyle soruyu yapamayacağım korkusuyla soruya başladığı için maalesef bu sorularda başarılı olamıyor. Peki bu sorularda başarılı olmak için ne gerekiyor? Tekrar söylüyorum, matematik, fen, İngilizce konularının dışında çocuğumuzun öncelikle dakikada otuz kelimelik bir soruyu anlayabilmek için iki yüz kırk kelime okuması gerekiyor. Veya başka bir yöntem, bu da kısa süreli belleğini güçlenmesi gerekiyor. Peki kısa süreli belleğimizi daraltan, bu yedi buçuk saniyeyi daha aşağı düşüren şeyler neler? Hemen bunlardan bahsedelim. Televizyon, tablet, bilgisayarı olumsuz kullanma, evde yaşantı, çocuğun sokağa çıkmaması, dışarıda oynamaması, bunlar maalesef ki yedi buçuk saniyeyi daha da daraltan etkenler. Peki bu yedi buçuk saniyeyi artıran şeyler neler? Hemen söyleyelim. Çocuğun spor yapması, kitap okuması, enstrüman çalması, arkadaşlarıyla, oyuncaklarıyla oynaması, bunlar da kısa süreli belleğini güçlendiren şeyler. Ama bunların içinde bir tanesi var ki çok önemli. Bu da zihinsel işlem yapması. Yani çocuklarımıza bir çarpım tablosunu öğretirken veya iki basamak sayıları zihinden toplamayı, iki basamak sayıları zihinden çarpmayı öğretirken aslında buradaki amaçlanan şey çocukların iki basamak sayıları çarpması değil, çocukların kısa süre belleğini güçlendirmesi. Çünkü dakikadaki okuma hızı iki yüz kırk kelime yapmak zor olacağı için Dakikada yüz yirmi kelime okuyan bir çocuğun en azından kısa süre belleğini iki katına çıkarmamız soruyu anlamasını sağlayacak, çözmesini değil. Bundan sonra bilmiş olduğu konu veya konuyu öğrenmesi o çocuğun yeni nesil sorularda da başarılı olmasını sağlayacak. Yani yeni nesil sorulara başarılı olabilmek için bir ön hazırlık gerekir. Burada otuz kelimelik bir soruyu baz alırsak eğer, otuz kelimelik bir soruyu çözebilmek için iki şartımız var. Birincisi, ya dakikada iki yüz kırk kelime okumak zorundasınız ya da kısa süreli belleğinizi otuz saniye çıkarmak zorundasınız. İkisini harman yaptığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Dakikada yüz yirmi kelime ve on beş saniyelik kısa süre bellekle çocuklarımızın yeni nesil soruyu çözmeye hazır olduklarını düşünebiliriz. İşte şimdi siz de çocuklarınızın kısa süre belleğiyle ve anlayarak hızlı okumadaki okuma kapasitesini düşünerek yeni nesil sorulara hazır mısınız, değil misiniz? Mutlaka bunun kontrolünü yapabilirsiniz. Bir başka konuda görüşmek üzere.